Şunu bir hatırlasak mı? Kek V demiş. Bu ne biliyor musunuz? Biz gelmişini geçmişinden diye bir format yapıyorduk. Yiğitcan, ben ve Mert Günhan hep beraber. Bir şey vardı. En iyi izdihamlar. Yani daha doğrusu gelmişini geçmişinden de şunu seçiyorduk. Gelmiş geçmiş bir şeyin en iyisini seçiyorduk hep birlikte. Bu da en iyi izdiham haberlerinde. İşte bizden de Yiğitcan birer tane haber çekmemizi istedi. Bu da benim haberim. Bayburt'ta izdiham haberi. Gelmişini geçmişinden en iyi izdihamlar.
Günaydın sevgili Bayburt TV sevenler. Bugün Bayburt'a seks shop açıldı. Seks shop'un açıldığını duyan Bayburtlular akın akın seks shop'a akın etmeye başladılar. Lafı daha fazla uzatmıyorum ve sahadaki arkadaşlarımıza yöneliyorum.
Evet sevgili Müge, öncelikle tünaydınlar. Gerçekten Bayburt'umuzda inanılmaz bir gün. Kardeşim bana doğru kaldırma, git o tarafa doğru kaldır. Bayburt'umuzda ilk kez seks shop açıldı malumunuz. Adını bile düzgün. Kardeşim bana doğru kaldırmayın bak. Ben değilim ha o. Bayburtlular tren istasyonlarına, otobüs istasyonlarına, her yere akın ettiler. Yani geçilecek yer. Kardeşim kaldırma diyorum, kaldırma bak. Yani gerçekten hepimiz için ilginç bir gün. Bakalım bu işin sonu nereye varacak? İsterseniz ufak ufak ya bana kaldırmayın diyorum ha. Gidin karılara kaldırın. Gidin karınıza kaldırın. Açıldıysa açıldı, ne yapalım? Daha fazla lafı uzatmıyorum sevgili Müge ve olaydan bir takım görüntüleri size yansıtıyorum. Buyurun. Allah! Allah! Kocam için, ay kocam için. Ay ne tarafta, ne tarafta? Seks joblar nerede joblar? Bana job verin. Ha şu taraflarda. Ara, yemin ediyorum karım için alıyorum ha. Kırbaç yok mu? Kırbaç yok mu? Allah! Götüme sokacağım. En çok ben sokacağım. Çekilin. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Şu sıradan Allah böyle bana tek sepet yetmez.
Evet işte gördüğünüz gibi tam olarak bu noktada olaylar başladı. Bu noktadaysa son buldu.
Evet.
İnsan gerçekten hayret ediyor.
Evet. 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 <laughs> Bence asla o kadar komik değil bu arada ama sırf bence arkada ben <laughs> konuştuğum için, bence sırf arkada ben konuştuğum için bu kadar gülüyorsunuz. Başka da hiçbir sebebi olamaz. Asla o kadar komik olduğunu düşünmüyorum çünkü. <laughs> Teşekkürler. Teşekkürler. Allah'a bin şükür bu video 6000 izlenmiş. Daha da çok izlenmesin. Daha çok izlenmesin duasını alttan alta da söz be.